Eşyalar ülkesinde en çok dışarı çıkan eşyalardan biri ayakkabı Arif'ti. Çift olarak yaşadıkları ayakkabılıkta Arif her sabah erkenden uyanır ve sahibinin onu giymesini heyecanla beklerdi. Ama son zamanlarda Arif'in morali bozuktu. Çünkü çok kirlenmişti. Her gün çamurda zıplıyor, top oynarken çiziliyordu. Ve en kötüsü neydi biliyor musun? Artık kimse onları silmiyor, temizlemiyordu. Ayakkabı Arif kendini unutulmuş gibi hissediyordu. Ben hep dışarıdayım. Tamam ama biraz temizlik, biraz özen fena mı olurdu? Diye içlendi Arif. Yanındaki bağcığı Bagi de başını salladı. Ben de artık kıvrılıp duruyorum. Hiç düzgün bağlanmıyorum. İç taban astarı ise üzgünce mırıldandı. Ayak kokusu sinmiş üstüme. Bir havalanmak istiyorum ya. Bir gece Arif sabaha karşı sahibinin rüyasına giriverdi. Sıcacık bir sabun köpüğüyle, fırçayla ve güneş ışığıyla birlikte konuştu. Ben senin ayakkabınım. Seni gezdiriyorum, koruyorum, oyunlar oynuyorum. Ama bazen ben de nefes almak isterim. Temiz olmak isterim. Sabah uyandığında çocuk hemen ayakkabısını aldı ve fırça, sabun ve bezle güzelce temizledi. Arif parlamıştı. Bağcıkları özenle bağlandı, içi havalandırıldı, dışı silindi. O gün Arif kendini yıldız gibi hissediyordu. Koşarken de parlıyordu çünkü tertemizdi. Bu bölümün bize bir mesajı var çocuklar. Dışarıda olan eşyalarımız daha çok kirlenir. Ama bu onların değersiz olduğu anlamına gelmez ki. Biraz bakım onları da bizi de çok mutlu eder. Yeni bölümde görüşmek üzere.